Merhabalar, Uğur Ertekin Art MotoAkademi. Yolu görüyorsunuz. Ayna kontrol güvenli. Önce konum. Karşıya da çıkabilirim. Duran arabayı solluyorum aslında. Alttan da bir şeyler çıkma ihtimali var. Hızımı koruyabiliyorum şu anda. Konumlandığım için. Kamyonun altı, ön tarafı için de okey. Dip taraf okey. Karşıdan araba geliyor olsaydı ya biraz daha yavaşlayarak geçerdim konumda kalarak. Kendi şeridimde kalarak. Konum okey. Hızım okey. Vites okey. İçeride hızı koru. İvmelen yeni konuma. Konum okey. Hızım okey. Vites uygun. İçeride hızı koru. Rampa yukarı. Hafif destek gazı istedi. Açıldı. Konum okey. Giriş hızımı ayarlıyorum. Vites uygun. İçeride hızı koruyorum. Çıkış. Yeni konum. Sağda tarla yol. Gene öyle. Ağaçların arasından gördüğüm için oradan da hızlıca karşıya geçen araba bekliyorum. Yok. Çıkan da yok. Bizim köpek gene duruyor burada. Sakince. Okey. Teşekkürler. Aracın altından görüyorsunuz. Ayak yok, köpek yok. Gene de uzağından geçiyorum. Giriş okey. Dip taraf uygun. Sol taraf temiz. Yanaşabildim o yüzden buraya. Burası tam viraj değil, dönüş. Aynaya bak. Gelen giden var mı diye. Yarım debriyajla biraz daha sağdan dönüyorum burayı. Bu, bu tür yerlerde viraj yapmayın. Durabilecek hızdayım. Meskun mahaldeyim. Şu güvenlik bonları bu hıza göre yeter. otuz civarıyım. Güvenli. Gene güvenli. Zemin biraz tozlu, farkındayım. Ölü alan var şu merdivenin, şu duvarın yan tarafı ile ilgili. Orada köpek şimdi okey. Şimdi sağa geçebilirim. Konum, hız, vites bıraktım. Çok arka pandan kaçmam, motor dik, stabil. Araba için biraz daha bu taraf. Arkası gör, gözükmüyordu. Şimdi yeni konum viraja. İlerliyor yol.
Aynı şekilde iç kısımda sol tarafı görmüyorum. Sağdaki tozların da o çamur öbeklerinin farkındayım, kurumuş. Yani yolu taramayı ihmal etmeyeceğiz hiçbir zaman. Konumlanırken. Her koşulda. Sadece konu, yani gidi-, gidişimizde şeritte seçerken yerlerimize dikkat. Zemin taraması yapmayan birçok sürücü bu yüzden düşüyor. Düşme ihtimali fazla. Zemine bakarak gitmekten bahsetmiyorum sakın ha. Sağdaki bariyerin arasında köpeğin farkındayım, uzak. Şu sağ taraftaki. Gene şu an tam sağa yanaşayım mı? Hayır. Bak süt yazısı var. Arkasındaki duvarı görüyorsunuz. Onun iç kısmı gözükmüyor. Ayna kontrol güvenli. Şeridin ortasındayım şu anda. Şu mesafe yeterli. Şurayı bir açalım. Görüntü açıldı. Şimdi sağ. Konumlanma sebebim görmek. Bütün bunları düşünmeden direkt olarak sağa geçersek hatalıyız. Yani ileri sürüş, sol viraj için sağa geç, sağ viraj için sola geç, yürü. Ne kadar hızlısın o kadar iyisin. Yok öyle bir şey. Gene gölge kısmına dikkat ettim. Şimdi yürüyebilirim biraz daha. Oradaki yine görüntü yok. Yavaşlamaya başladım. Sağdaki araçların arka tarafı alttan ayak yok gözüküyor. Şimdi okey. Önce konum. Başladım çıkmaya. Kamyonun önünde göreceğim. Dikiz aynasından baktırdım kendime ön tarafı. U dönüş yapan araba da olabilir. Şuradan yaklaştığımda mesela gene di-, diyelim ki bu, bu kamyon var ya, şu konum, onun önünde araç var mı yok mu bilmiyorum. Yaklaşıp dibinden bir anda sollamaya çıkarsam <laughs> tam önünde araba, karşıdan gelen bir araç, geçecek yerim kalmayabilir. Önce konum aldığınızda ön tarafında görüşüne giriyorsunuz. Bak beyaz saçlı şoför bana baktı. Aynı zamanda görüyorum, görülüyorum. Dikiz aynasına girmiş oluyorum. Çok önemli. O yaklaşım hatalıydı yani ilk başta yaptığım orada. Dıştan gelmeniz gerekiyor. İleriyi görecek şekilde. Kamyon yüksek araç ya, ön tarafını arayın. Sağından veya solundan görüntü almak. Duruma göre. Onun ön kısmını görmeden sollamaya çıkmam. Solda tali yol. Bizim yolumuz sağ. Orası tali yol. Ana yol burası. Yani gidiş hattımız burası. Dört yol ağzı diyor burası için. Tabelayı gördünüz. Sağdan sonra solda da giriş var çünkü.
Orayı daha hızlı geçmem. O sol taraftaki dört yol ağzının sol kısmını görmüyorum ki. İşte onlar çıktığında bir anda bunları düşünmeyen bir sürücü on defa geçiyor, on beş defa geçiyor böyle durumda attım ama bir gün çıkınca o kaza oluyor. Hatalıydım. Sağ taraftaki boşluğa dikkat etmedim. Biraz evvel geçtiğim. Zemini seçiyorum. Solda binalar var. Girişleri var onların. Önünü görmem lazım. Şimdi uygun. Çatıyı görüyor musunuz ağaçların arasında? O, o eve bir giriş var orada. Bir yol vardır yani. Bina sahibinin açtığı şurası. Tarih yol levhası gözükmez. Olmaz yani. Karayolu koymaz pardon. Bina sahibi açtı çünkü orayı. İleriye bak. Güvenli. Güvenli. Minik öyle alan var. Şurayı görüntü açtım. Devam. Güvenli. Görüntü yok. Yavaşlıyorum. Güvenli. Tepe noktası. Dikey viraj. Sakin. Şimdi okey. Sollayan birisi olma ihtimali var. Çıkmaya hazır hepsi. Güvenli. Gene aynı şekilde dikey viraj. Devamı sol olduğu için sağdayım zaten. Sabit hızdayım. Yeni konum, yeni hız, yeni vites. Daha içeriden kamyona öncelik. Soldan dönülmez yani. Şimdi görüntüye bakalım. Gene dikey viraj. Gelen arabaları ne zaman? Şurada bir durup bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğim. Aracı buraya yaklaşırken ne zaman göreceğiz? Tabii gelmeye de bilir şu an. Aslında devam edeyim. Çünkü zaten fikri anladığınızı düşünüyorum. Bakış mantığını. Zemini gördüğümüz zaman açılmış oluyor, unutmayın. Yani bir sağ sol viraj gibi düşünün. Dikey virajları. Şöyle bir viraj ya. Eğimi virajın. Çevir bunu. Bu da açı gene dikey viraj. Tepe noktaları öyle. Burada hani hattımı koruyorum ya. Ne zamana kadar? Komple görüşün açıldığı yere kadar. Şu an gibi. Dikey virajda da aynı. En dipteki sağ virajı görelim. Zeminin tamamını gördüğünüzde komple görüş açılmış oluyor. Öyle düşünün. Kapalı viraj gibi. Öyle alan var solda hafif açıldı.
Hızımı ayarladım. Devam ediyorum. Fren kullanmanız gerekirse motor freni yetmediğinde mutlaka ön fren ağırlıklı yavaşlayın. Viraj girişinde. İçinde değil. Hiç geç kaldık demek. Hani konum, hız. Şu hız kısmı var ya, doğru hıza gelme kısmı. Ön fren mutlaka. Sadece arkayla olmaz. Fren kullanmam gerekiyorsa şu an ihtiyacım olmadı. Motor frenim yeterli. Ön fren ağırlıklı. Yoksa hızı içeri taşırız. Motor istediğimiz şekilde yavaşlamaz. Motoru durduran fren ön fren çünkü. Yol yürüyor. Yol yürüdüğü için ben de yürüyorum. Hala yürüyor. Risk faktörü yok şu anda. Görüntü kapandı. Asfalt yüzeyini görmüyorum şu an iç kısımdaki. Gelen ağaçların arasından iki araba gördüm. İçeriden dönüyorum. Motormuş birisi. Öbürü de işte iki araba. Motoru görmemiştim mesela. Yol boyunca düşük paket. Okey. Kenarda da mıcır var diyor. Kamyonun arkasına bakıyorum. Kamyona değil. Devam. Yavaş levhası var. Neden? İşte o dikey viraj. Araçlara bak şimdi. Hop. Yok oluyor. Gelen arabada en sonu bir anda görürsünüz. Soldan yaklaşırsam buraya, kaçırmış bir araba veya sollayan bir araba varsa ayvayı yeriz. Bir de artı dikkat askeri sağda da giriş var. Sağa yanaştım, hızı düşürüyorum. Giriş, şimdi önceliklendirmem hızlı gelen bir araba. Buradan çıkacak birine göre de durabilecek hıza gelmiş oluyorum. Mesafe yarattım araçlara. Sağdan çıkacağı da zaman yarattım hızımı düşürerek. Hiç bunları planlamadan direkt geçersek şansa kalır gene. Birçok sürücü görüyorum yolda bu dikey virajlara. E, farkında değil daha doğrusu. Şantiye çıkışı araç çıkabilir. Nerede şantiye? Şurası. Boş. Devam. Yavaşlamadım bile. Görür görmez ara. Gene dikey viraj. Biraz daha sağ konum. Hız ayarlıyorum. Yürütüyorum orayı. Sağdaki araca uzağım. Açılmadı, açılmadı. Zeminin tamamını görmüş. Şimdi okey. O ara U dönüşü yapan arabanın farkındayım. Ayna kontrol konumlandım. O içeri girdi. Oradan çıkan bir araba daha bekleyeceğim. Giren çıkan arabalar yüzünden zeminde toz yok. Okey. Kırıntılar var sadece. Yolun devamı uygun. Yolun devamı uygun da ben de gidiyorum o zaman. Görüntü gitti gene, azaldı. Ama yürüyor yol. Durabilecek hızdayım.
Şimdi hayır. Bu hız devam etmemeli oralara. Dikkat edeceğim. Bir tık düşürdüm. Sağ için sol. Köpek de olabilir. O araba geçecek oraya. Dedim ya direkt giriyorlar diye işte böyle. Yeni konum, yeni hız, biraz düşürdüm, uygun. Bu ne yapar? <laughs> Hacı amca. Bizden o da. Bilerek koyuyoruz bunları yola. Görüntü yok. Dikey virajımsı. Biraz daha sağdan geliyorum. Köpeğin farkındayım. Ve yolun devamı. Umarım bir şeyler yakalatabilmişimdir. Teşekkürler izlediğiniz için. Selamlar.